Anlat bakalım Helena. Nereden çıktı bu mallar?
Nereden olacak? Ambardan abi.
Aşağı mahalleden anlayacağın.
Vay anam vay. Konuş.
Ben var gezmek İstanbul'da. Ben suçsuz olmak.
Ben var deyince deli oluyorum ben. Kim öğretiyor size bu Türkçeyi?
Ne istersen yaparım Nihat. Beni yakma, herkese okurum. Bu işin arkasında dört aile var. Hepsini söylerim sana. Tek tek.
Siz şu adamları konuşturun. Ben Helena'yı sorguya çekeceğim. Sike sike anlatacak her şeyi.
Biz de mi abi?
Yok ulan. Siz normal normal anlatın.